Herkese merhabalar. Acaba sesim geliyor mu? El salla. <coughs> Çok heyecanlıyım. O, ay ay ay, bir anda neler oluyor öyle. <laughs> Birkaç dakika bekleyelim isterseniz. E, merhabalar. E, efendime söyleyeyim. Bir iki dakika bekleyelim istiyorum. Hoş geldiniz. <laughs> Ya erken başlamamıza rağmen biraz ne güzel ya valla. Heyecanlandım arkadaşlar. <laughs> Altıyı bekliyoruz. Bu arada beklerken ee, ben Emre Karayel, <laughs> Son Yaz Fatih karakterine can veriyorum. <laughs> Can veriyorum. <laughs> ee, bugün de Fox üzerinden e, canlı yayında birlikteyiz. Bu akşam biliyorsunuz e, yeni bölümümüz yayınlanacak. Saat sekizde. Birkaç defa aralarda e, hashtagimizi söyleyeceğim sizlere. Bu akşamki hashtagimiz şahsi mesele. Şahsi mesele. Hashtag şahsi mesele. <clears throat> Son bir dakikaya girdik gibi. Herkese selamlar, merhabalar. <laughs> Arapça yazanlar da var. Arapça bilseydim. Arapça türkü biliyorum. O Meryem Meryem'ti, o eni Meryem'e, elvel galibi mecru, bettu Meryem'e, ya veli. Bak Arapça, Arabistan'a da selamlar. <laughs> Merhabalar herkese. Evet, sorular saat son dakikaya girdik artık yavaş yavaş. Şimdi burada iPad'imde bazı sorular var. Ben onları cevaplayarak başlayayım. Sonra da sizden gelen sorulara cevap vereyim. Kısa kısa. Şöyle başlıyor ilk sorumuz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayınımız aslında tam şu anda saat on sekiz itibariyle başlamış bulunuyor. Ee, e, tekrar söyleyeyim, bendeniz Emre Karayel. <laughs> Burada dediğim gibi ufak sorular var. Onlarla başlayayım. Sonra da sizlerin sorularına geçeyim. Çok heyecanlıyım, farkındasınız. Şu anda daha yeni geldim setten. Apar topar yetiştim canlı yayına. O yüzden e, sürçülisan edersem şimdiden affola. Çekmekte en zorlandığınız sahne hangisiydi diyor. Benim çok çekmekte zorlandığım bir sahne olmadı ama e, Finaldeki vurulma sahneleri falan onlar biraz zor çekildi diye biliyorum. Onu söyleyeyim. Oyuncu olmak için önemli kriterler nelerdir? Oyuncu, bu mesleği yapmak istemek, yani insan her zaman sevdiği mesleği yapmalı. Ee, gerçekten bu mesleği <clears throat> yapabileceğine inanıp bir hedef koyup ondan sonra kriterlere geçmek gerek. Ee, ama hani tiyatro bölümünde söylenen düzgün fizik, iyi bir diksiyon, e, bunlar başlıca kriterler. Fatih karakterinin hangi yönü etkiledi sizi? Aslında e, Fatih, ben çok aynı tip roller oynamamaya özen gösteriyorum kariyerimde. E, Fatih karakteri de son yıllarda yaptığım komediye çok ters bir karakterdi. O yüzden beni çok heyecanlandırdı. E, üstüne senaryo tabii ki, senaryonun yazılışı, sonra da oyuncu kadrosu beni e, çok heyecanlandırdı açıkçası. Merhabalar herkese bu arada. Bakayım. Dur. Devam ediyorum. Son yazın konusunu öğrendiğinizde en çok neyden etkilendiniz? Ee, hikayenin bütünü çok güzel bence. Ee, hem genç kanat hem büyük kanat e, çok iyi işlenmiş. Beni heyecanlandıran tarafı senaryo olmuştu. Karakterinizle benzer özelliğiniz var mı? Umarım yoktur. <laughs> Varsa da bunu buradan itiraf edemem. Kimse kusura bakmasın. <laughs> Setteki en komik kim? Sette en komik kim? Sette en komik galiba benim. <laughs> Benim Ali komik. Ee, birlikte komiyiz. Hep beraber komiyiz diyeyim. Burcum terazi burcuyum efendim. Onu söyleyeyim. Merhabalar Ayşegül bu arada. Bilge Gevrek merhabalar. Oyuncu olmasaydınız hangi mesleği yapmak isterdiniz? Oyuncu olmasaydım ben çiftçi olmak isterdim. Yani çiftçi ve hayvancılıkla uğraşmak isterdim. E, atları çok seviyorum. At yetiştirmek isterdim herhalde. Ee, dışarıdan bakınca sette sıcak bir aile ortamı varmış gibi görünüyor. Gerçekten öyle mi diye sorulmuş. Gerçekten öyle. Biz e, dizimizi İzmir Çeşme'de çekiyoruz. Ve burada aslında komün bir hayat yaşıyoruz. Birlikteyiz. Dolayısıyla da e, sürekli görüşüyoruz. Sık sık bir aradayız. Hem e, normal hayatımızdan hem de senaryo üzerinde sürekli konuşuyoruz. Bu da dizinin e, başarısına ya da iyi olmasına katkı sağlıyor diye düşünüyorum. Gerçekten bir aile gibiyiz burada. Ee, <clears throat> Başka İstanbul dışında çalışmak dediğim gibi hem çok avantajlı hem de çok keyifli. Bunun için de yapım şirketimiz O üç Medya'ya çok teşekkür ederim tüm ekip arkadaşlarım adına. İyi akşamlar bu arada, herkese merhabalar. El salla sallıyorum. <laughs> O mu bu mu soruları? O yaz mı kış mı? Bence yaz. Ben Adanalıyım, sıcağı severim. Kahvaltı mı akşam yemeği demiş. Benim için kahvaltı hem çok keyifli hem de çok özel bir öğün. Kahvaltıyı çok severim. İyi kahvaltı yapmayı da çok severim. Gündüz mü gece mi? Eskiden geceydi ama yaş ilerledi <laughs> artık. Bence gündüz <laughs> bundan sonra. Siyah mı beyaz mı? Sarı lacivert. Tatlı mı tuzlu mu? Ee, ikisinin de iyisi. <laughs> Ama önce tuzlu. <laughs> Evde kalmak mı gezmek mi? Gezmek her zaman. Gezmek, e, seyahat etmek. Bence bir insanın, bir kişinin ya da birilerinin e, parasını en iyi harcayabileceği yer varsa tabii ki e, seyahat etmektir. Seyahat etmek için seyahat ettiğinizde harcadığınız paraya üzülmeyin. Yeni yerler görüp öğrenmekten de çekinmeyin diye tavsiyede bulunabilirim sizlere. E, film mi kitap mı? Her ikisi de. Her ikisine de zaman ayırmak zorundayız. Ben fırsat buldukça zaman ayırmaya çalışıyorum. Et mi sebze mi? Tabii ki bir Adanalı olarak buna vereceğim cevap çok net. Et. Ama yanında sebze de olur. Güzel sebze de olur. Evet. Çay mı kahve mi? Çay. Ben Laz torunuyum. Anneannem benim Rizeliydi. Bizim evde demlik hiç ocağın üstünden inmezdi. yedi yirmi dört çay olurdu bizim evimizde. Çay içmeden hani afyonun patlama kelimesi var ya, benim çay içmeden afyonum patlamaz. Onu söyleyeyim. Çay. Sonra kahve de olur ama. Her şeyi de seviyorum ya, onu fark ettim bak. <laughs> Çiçek mi çikolata mı? Çikolata tabii ki. Evet. Buradaki sorular böyle. Tekrar hoş geldiniz. Varsa buradan e, sorularınız, onlara da cevap vermeye çalışayım. E, canlı yayına e, herhalde siz canlı yayına bağlayamıyorum diye biliyorum. Öyle bir bilgim yok. O isteği gör diyor. <laughs> Azerbaycan'dan bizi izliyorsunuz. Azerbaycan'a sevgiler. Ee, en sevdiğim şarkı birçok var. En sevdiğim şarkı zor bir soru. Birçok şarkı var. Son zamanlarda en sevdiğim şarkı ne olabilir? Ya Aşkın Kenarından geçen biz bölümde kullandık. Ee, O Mazhar Fuat Özkan'ın son zamanlarda sık sık dinlediğim bir şarkı. Çok seviyorum onu. Bu arada canlı yayın başlamışken bu akşam sekizde biliyorsunuz dizimizin yayını var ve hashtagimiz şahsi mesele. Bugün şahsi mesele üzerinden hashtaglerinizi yazacaksınız. Biz de okuyacağız. Desteklerinizi bekliyoruz. Merhabalar. Ki sen çal kapımı ya da sen çal kapımı. İsteği gör. Mucize Doktor. İzliyor musun? Mucize Doktor yani arada denk gelirsem izliyorum. Güzel bir iş. <laughs> Evet. Ben sizi canlı yayına bağlayabiliyor muyum acaba? Onu bilmiyorum açıkçası. Buradan e, bölüm bölüm yağ denli vereceğim. Sen çal kapımı. Yok, sen çal kapımı değil. Son yaz. <laughs> Balkanlara çok selamlar. Bir gün geleceğiz inşallah. Hatta belki ekip olarak geliriz. Evet. Başka? Alperen nasıl biri? Alperen, tüm ekipteki arkadaşlarımın hepsi birbirinden değerli insanlar. Hepsini çok seviyorum. Alperen de canavar gibi. Hem çok yetenekli hem çok iyi bir kardeşimiz. Çok da seviyorum kendisini. <laughs> Evet, Arapça bazı sorular var ve çevirmenimiz var mı burada? Ee, evde benden başka kimse olmadığı için ne yazık ki onlara cevap veremiyoruz. İstediğimi yayına bağlayabiliyorum. İzmir'den selamlar. Ne bileyim, korkuyorum canlı yayına birisini bağlamaya. <laughs> Bakü'ye hiç geldim mi? Bakü'ye hiç gelmedim. Çok istiyorum. Ukrayna'ya selamlar. Ukrayna mı? Ukrayna'dan mı? Fatih ne zaman vazgeçecek? Fatih karakter olarak herhangi bir şeyden vazgeçecek birisi değil. O yüzden e, amaçladığı hedefler doğrultusunda sonuna kadar mücadele edecektir. Evet. Başka bir tane canlı yayın alsam mı acaba? Bir tane canlı yayın alsam mı almasam mı bilemedim. Korkuyorum gerçekten. Ee, canlı yayın. Şırnak'a selamlar. Dizi devam edecek mi? Dizi e, şu anda hiçbir aksilik yok. Gayet de iyi gidiyoruz. Bence devam edecek. Gene de. Yok yok, devam edecek, devam edecek. Şaka yapıyorum. Sizler böyle bizi izlemeye devam ederseniz tabii ki devam edecek. Kozan'a selamlar. Memleketim sayılır. Adana Kozan. İran'dan merhabalar. Fatih bıraksın savcımızı delirtmesin diyor. Savcınız da beni delirtmesin o zaman. Evet. <clears throat> Çok teşekkürler. En sevdiğim sahne, dizide çok sevdiğim güzel sahne var. Ee, Ali ile Funda'nın sahneleri, Hafsa ile Alperen'in sahneleri. Ee, bence çok iyi oynuyorlar. İyi güzel sahneler oluyor yani. <laughs> Bu aralar hangi yabancı dizi izliyorum? Vallahi çok yoğun çalışıyoruz. Fırsat bulamıyoruz dizi izlemeye ama hmm, Fauda'yı izliyorum. Çarkıfelek değil, sen Fatih'ten sinir olmuyor musun diyor. <laughs> Ben, ben, siz sinir oluyor musunuz Fatih'e? Ben sorayım, siz cevaplayın o zaman. Evet, soru. Merhabalar, merhabalar. Bir tane canlı yayın bağlasak mı acaba? Bakalım ne olacak? Siirt'e selamlar, sevgiler. Bir canlı yayın ba- Bangladeş mi? Bangladeş mi? Vallahi pes. Bangladeş'e selamlar, sevgiler. Bakalım. Bir tane canlı yayın alacağım. Bakalım. Merhaba. Tekrar merhaba. Herkese merhabalar. Merhabalar. Bakalım bir göreyim bakayım isteği. Firstly, bu olmadı. Bunu yapamadık. Neden olmadı? Şu an kaçıncı bölümü çekiyorsunuz? Şu an e, onuncu bölümü çekiyoruz. Aşk mı para mı diye sormuşlar. E, mümkünse ikisi bir arada olursa <laughs> daha iyi olur. Aşk tabii ki canım öncelikle. Parayı kazanırız ya. Para kazanmak çok zor bir şey değil. Çalışırız. Ne iş olursa yapar kazanırız. Abi ne diyor? Göremiyorum soruları. Çok hızlı akıyor. Bakayım bakayım. Aşk para. Bölüm çekiyorsunuz. Hafsa ve Alperen sette nasıl anlaşıyor? Gayet iyi anlaşıyorlar. Benim Hafsa ve Alperen'le çok fazla sahnem olmuyor açıkçası. Ben daha çok savcı e, yani Ali ve e, Funda'nın e, aksında olduğum için biz daha çok onlarla çalışıyoruz ama iyi anlaştıklarını biliyorum. <laughs> Hangi konservatuar? Ben Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro Bölümü mezunuyum. Ee, kaç? iki bin mezunuyum. Ama öncesinde de İktisat Fakültesi'nde okudum, Gazi Üniversitesi. Selamlar, selamlar. Fatih, ne? <laughs> Evet. Bilemedim. B J K mi Fener mi? Tabii ki ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe yani. Gerçek hayatta aldığınız bir tepki var mı? Ya e, bu aralar tabii ben bir kadın bir erkek komedi yaptık yıllarca. Üstüne böyle kötü bir karakterde oynayınca bay biz sizi çok seviyorduk ama artık size sinir oluyoruz gibi tepkiler alıyorum açıkçası. Hatta az önce bir sahne çektik. Mekanın sahibi hanımefendi de geldi. O da söyledi. Yani size çok kızıyorum demek rolünüzü iyi yapıyorsunuz dedi. Umarım iyi yapıyorumdur.
İranlı konuş, Handeme. İrancı, bilmiyorum ki e, Persian. Brezilya var. Bre- Brezilya şaka herhalde. Brezilya'dan bizi iz- izleniyor, izleniyor muyuz Brezilya'dan? Arkadaşlar kimse yok cevap verecek. Üzgünüm. <laughs> Evet. Bakalım. Nedir sorular? Toronto'ya da selamlar. Ne kadar güzel ya. Hangi dizide oynuyorsun? Ben şu anda Son Yaz adlı dizide oynuyorum. <laughs> Evet. Bir tane canlı yayın. Hadi bağladım bakayım. Bir canlı yayın. Canlı bağlantı. Salma. Geri çevirmiş. Teşekkür ederim. Çok incesin. Evet. Başka başka kaçıncı bölümü çekiyorsunuz demiştik zaten. <laughs> İyi yapıyorum. Peki. Var mı bana sorunuz? Sorunuz yok mu acaba? Ee, Jaladdin Mar, Joman Ahmet selamlar. Herkese merhabalar. Irak'a selamlar. Aa, ne kadar güzel. Arapça konuşuyor. Elle ve sellime hatta maddelle ve ba'adin ve Arabik ve el muhabbetel nining. Maalesef Arapçam bu kadar. Soru var mı? Var. Funda Hanım'ı üç kelimeyle tanımlar mısınız? Çok yetenekli, çok güzel, can dost. Öyle söyleyeyim. Evet, setlerde hangi... Ne? Ne kadar hızlı akıyor sorular. Romanya. Ro- Romanya. Romanya'ya da selamlar. Ak, Ak, Akmur mu? Akgün canlı yayın yapsın herhalde. Evet. Bizim ekipten kimse yok mu? Kimler var bizden? Morocco. Selamlar Morocco'ya da. Çok kötüsün. Herhalde dizideki karakterin için söylüyorsun canım bunu. <laughs> Evet. Başka son yazın senaryosunu okuduğunuzda ne hissettiniz? Ee, en başta da söylemiştim. Tekrar söyleyeyim. <clears throat> Zaten güzel bir senaryo olduğu için hepimiz buradayız. Ee, böyle bir senaryoya inandığımız için bence çok iyi yazıyor senaristlerimiz. Ee, üçüne de buradan selamlar, sevgiler. Ve e, diyorum ya, böyle bir karakteri oynamak da beni çok heyecanlandırmıştı. Akmur yani Akgün ve Yağmur birlikte. Aa, anladım. Hem Hafsanur'u hem Alperen'i istiyorsunuz ama Hafsanur zaten galiba geçen hafta bizim gene yayınımızdan önce e, canlı yayın yapmıştı. Alperen de ya yapacaktır ya da yapacaktır. Yani onu unutmayalım. Hemen hatırlatmak istiyorum. Hashtag'imiz hashtag şahsi mesele bu akşam. Değil mi? Doğru söylüyorum. Bir kontrol edeyim. Evet, şahsi mesele hashtag'imiz. sekizde Fox'ta başlıyor yayınımız. İstanbul'a aralarda gidiyorum. Ee, orada da işlerim oluyor. Onları da hallediyorum. Of, neden bana cevap vermiyorsunuz? Ne sordunuz ki? Adımı söyler misin abi? Kimmiş? Nur Nurhu Nurhuday Yıldız. Evet. En son izlediğiniz dizi ve film hangisi? Ee, en son izlediğim dizi, gerçekten bunun için bir ufak destek almam gerekiyor. Çünkü e, söylemeyeceğim. <laughs> Dizi ve film. Böyle sorunca insanın aklına gelmiyor en son ne izledim diye. Bir sürü dizi, bir sürü film izliyorum zaten. Ee, en son bir Hint filmi izledim. The White Tiger diye. Onu izledim. Ee, dizi <clears throat> hiç aklıma gelmedi heyecandan. Başka? Başka? Ben sevdim canlı yayını vallahi. Dizinin adı aklıma gelince söyleyeceğim size. Ee, bu Ryan Carston'ın Digiturk'te bir dizisi vardı. Hakim oynuyor gene, onu izliyorum ama adını gerçekten hatırlayamadım. Siz yardımcı olursanız daha çok sevineceğim. Heyecandan. Hmm. Canlıya birilerini alır mısınız? Denedim ama olmadı. Kendimi izlemeyi hiç sevmem, onu söyleyeyim. Ee, ama izliyoruz tabii ki. Son yaz harika bir dizi demiş Züleyha. Çok teşekkürler Züleyha'cığım. Göksu merhabalar. Sara Lakhal merhaba. Sara. İrem Su merhaba. Biraz isim okuyayım radyo programı gibi. Abdullah Sayın'a selamlar. Mehmet Biçer selamlar sevgiler. Kimmiş o? Ee, evet. Orada havalar nasıl? Çeşme'de e, havalar gündüz çok iyi ama akşam biraz serin oluyor açıkçası. Bir hafta on gün önce tüm Türkiye o yoğun kış geldiğinde çok e, zorlandık. Hem çekim yaparken hem de yaşarken çok soğuktu Çeşme ama şimdi gayet güzel. İzmir'de olduğunuz için ailenizden uzak kalmak zor olmuyor mu? Oluyor ama ben geliyorum. Ee, yeni evliyim biliyorsunuz. Gizem geliyor hafta sonları. Arada fırsat buldukça ben gidiyorum. Gittikçe de orada ailemi de görüyorum. Ama hep özlüyoruz tabii ki özlem ama ne yapıyorsun abi sen de bizim gibi. Neydi? Ne dedi? Nereye gitti? Nereye?
Sen yapıyorsun, sen, sen de bizim gibi nefret mi ediyorsun? Neden Fatih karakteri? Yani sevdiğim karakteri ben diyorum ya, farklı roller beni zorlayacak, aykırı şeyler yapmayı seviyorum. Hep aynı tip, aynı modda bir şeyler oynamak beni heyecanlandırmıyor açıkçası. Arina and Taner. Arina, bakalım. Bir canlı yayın deniyoruz. Olmazsa kapatırım bak. Kızmayın sonra. Emekli olup İzmir'e çok önceden beri vardı böyle bir hayalim ama ee, şey, hala da böyle bir hayalim var. Bakalım kısmet. Sette en çok sette en çok kiminle anlaşıyorsunuz? Gerçekten söylüyorum. E, herkesle çok iyiyiz. E, Sinan Tuzcu benim zaten çok eskiden arkadaşım. Ali'yi de zaten tanıyordum. E, Funda keza öyle. E, biz genelde bu aks çalışıyoruz. Sezer öyle. Gençler hepsi süper. Hiçbir sıkıntımız yok inanın. Gerçekten çok keyifli ve iyi bir aile olduk burada. Evet. Ne olur abicim yalvarırım. Alperen'e söyler misin? Ona çok aşığım. Peri ona aşık. Alperen, Peri sana aşıkmış. Söyledim. Evet. E, arkadaşlar e, yavaş yavaş bana ayrılan sürenin sonuna yaklaşıyoruz. Son iki dakika. E, buradan yakalayabildiğim sorulara cevap vereceğim. Son soruları alayım. Ama sorulara bakmıyorsunuz. Göremiyorum ki. Abi sana niye böyle karakter geldi ya? Vallahi dizi izlerken nefret ediyorum da diyor, seviyorsun. Çok teşekkür ederim. E, oluyor böyle. Çok süratli geçiyor sorular. Yakalayamıyorum. Evet. Peki. Çeşme ve Alaçatı nasıl? Demin söyledim ya. Şahane. Olağanüstü, muhteşem. Nasıl yaşıyoruz? Genelde setteyiz. Ee, birlikte kalıyoruz zaten. Birbirimize yakın yerlerde yaşıyoruz. O yüzden de sık sık görüşüyoruz. Ali Atay muhteşem birisi. Olağanüstü biri kardeşimdir. Çok severim. Ee, çok yetenekli zaten. Sizler de biliyorsunuz. Her yönüyle çok yetenekli. Hem yönetmen, hem müzisyen, hem oyuncu. Çok çok da seviyorum kendisini.